Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber buradaki Rossmann'da fiyatlar nasıl onlara bakacağız. Şimdi geçen gün alışveriş yaptım ve bu alışveriş listemde olanları kaç parça ürün aldım ve ne kadar fiyat ödedim. Onunla ilgili bir video yapmak istiyorum. Şimdi toplamda 23 parça ürün aldım. Bunların tek tek fiyatlarını söyleyeceğim ve en sonunda da bütün genel toplama ne kadar ödedim. Onunla ilgili bir video yapmak istiyorum. Siz de Türkiye fiyatlarıyla kafanızda karşılaştırabilirsiniz. Hatta oradaki fiyatları biliyorsanız altına da yazabilirsiniz. Benim kafamdaki en güncel fiyatlar yaklaşık 9 ay önceye ait. Onları da hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim. Şimdi hemen başlıyorum. Ne almışım? Şimdi ilk olarak L'Oreal'in bir tane kremini aldım. İşte bu. Hidroaktif diye bir tane krem. Günlük kullanıma uygun. Şöyle göstereyim hatta. Bunu çok severek kullanıyorum. Buna ne kadar ödedim? Buna 2.88 ödedim. Hemen devam ediyorum. Daha sonra şöyle şuraya koyayım onu. Daha sonra L'Oreal'in saç kremini aldım. Bu ne kadar? 1.94. Söylediğim tabii bütün fiyatlar euro üzerinden. Bunu 1.94 aldım. Şuraya koyuyorum. Daha sonra saç boyası. Yine L'Oreal'in. Yaklaşık 2 ayda bir bununla saçımı boyuyorum ve çok güzel şekilde beyazları kapatıyor. Şaşırdığım bir şey oldu buraya ilk geldiğimde. Şimdi boya aldım, 2 kutu aldım. İşte Türkiye'de biz genelde saçımızın çoğunluğuna göre 2 kutu ya da 3 kutu alıyoruz. Çünkü boyaların içinde o kadar çok yok. Buraya geldiğimde de aynı şekilde aldım 2 kutu. Bir de açmış bulundum. Gerçekten çok çok fazla. Bir kutu ortalama saçı olan birine ideal yetiyor burada. Güzel yani, hani bir sürü bir sürü almak zorunda değiliz. Zaten Türkiye'de saç boyaları o kadar da ucuz değil. Rossmann'dan aldığım en pahalı şey buydu. Ne kadar aldım bunu? 4.63'e aldım. Ama memnun kalıyorum. Daha sonra Garnier'dan yüz temizleme suyu aldım. Şu mavi. Bunu Türkiye'de de çok kullanıyordum. Severek devam ediyorum kullanmaya. En son orada bıraktığım fiyatı 21 TL'ydi. Yani benim hatırladığım ama tabii ki de güncel değilim. O yüzden fiyatları siz daha iyi bilirsiniz benden. Şimdi buna ne kadar ödedim? Buna 2.43 ödedim. Bence uygun bir fiyat ve hani çok da uzun gidiyor. Zaten çok sık da makyaj yapmıyorum. Çok bilmiyorum yani. Daha çok makyajsız geziyorum ya da az makyaj yapıyorum. Şimdi Nivea'nın yüz temizleme mendilini aldım. Şöyle 25'te. Bu tarz şeyleri de aslında yüzüme sürmeyi çok sevmiyorum. Ama bazen üşendiğimde kolayca çıkarmak için evimde bulunsun istiyorum. Buna ne kadar ödedim? 1.45 ödedim. Hemen devam ediyorum. Sırada ne var? Hop. Sırada oje almıştım. Bir tane o var. Neredesin? İşte burada.
Hemen söylüyorum fiyatını. 1.51. Bence oje için pahalı. Türkiye'de ojeler daha ucuz diye düşünüyorum. Neyse, her gittiğimde de bir tane oje alıyorum. Genelde kendimi durduramıyorum. Bunun fiyatı da 1.51. Şimdi lipstick almıştım. Evet, şurada. Isana. Şimdi bu Rossmann'da en çok bulunan marka. Galiba kendi markası, tam emin değilim. Ondan sonra Türkiye'de genelde böyle bir yerin kendi markası ise pek almıyoruz. Hani marka olan şeyleri falan almaya çalışıyoruz ama benim çok öyle bir tavım yok. Hoşuma giden şey hangi markanınsa fark etmez, alır geçerim. Keyfime de bakarım. Zaten Almanya'da ya da Alman ürünü şeylerin belli bir standart altında üretilmesi mümkün değil. O yüzden gönül rahatlığıyla bence siz de kullanabilirsiniz. Şimdi bu lipstick'i ben ne kadar aldım? 0.67. Bir euro bile yok. Gerçekten çok ucuz bence. Kış ayları geldi. Belki ihtiyacım olur diye aldım. Şimdi sırada 0.97'ye bir şey almışım. O da şu. Domol'ün klozetler için attığımız şöyle mavi yapan şeyler var ya sifona basınca. Onlardan 2 adet. Aslında bunu marketlerden de alıyorum ama en güzel Rossmann'ınki hoşuma gidiyor. Ne kadar almıştık bunu? 0.97. Hemen devam ediyorum. Şimdi Isana'nın kuru şampuanını aldım şöyle bir tane. Buna ne kadar verdim? 1.74 bunun fiyatı. Daha sonra Domol'un şöyle mendilleri var. Bunu 1.26'ya aldım. Bunlar ne için? İşte bir yerleri silmek için arada. Bunları daha çok armatürleri silmek için kullanıyorum. Gerçekten pırıl pırıl yapıyorlar. Bütün su lekelerini yok ediyorlar. Yani böyle hani hızlıca birisi gelecekse evinize hemen bütün armatürleri bununla silebilirsiniz. Farkı göreceksiniz. Neyse, bu da reklam gibi oldu ama gerçekten en sevdiğim şey bu. <laughs> Devam ediyorum. Sonra ne almışım? Vücut losyonu aldım bir tane şöyle krem. Aslında bu iş niyetimde yoktu ama uygun görünce bunu almak istedim. Bunu ne kadar aldım? 1.66. Şöyle vücut kremi. Devam ediyorum. 3.40'a da şöyle Isana'nın ağdalarını aldım. Kaçtı? 20. 20 ile ağda, bir de 4 tane de şey var işte. Temizlik mendili diyeyim. Bu 3.40'tı. Hemen listemden devam ediyorum. Isana'nın el kremini aldım. Yine bunu da gerçekten sadece tipini gördüğüm için dayanamadım. Hoşuma gitti, aldım. Şöyle unicornlu çok hoşuma gitti. Ne kadar bu biliyor musunuz? 0.67. Gerçekten çok uygun değil mi ya? Neyse. Böyle deyip deyip de insan da bir sürü şey alıyor bu arada. Sonra Isana'nın duş jelini aldım.
Ne kadar bu? Kaç milim? 300 milim. Ama 0,49. Yani yarım euro neredeyse. Ondan sonra Isana'nın şöyle el sabunu, sıvı sabun. Genelde böyle almayı şey yapıyorum, seviyorum. Çünkü evdeki kaba bunu boşaltıyorum. Böylece ne oluyor? Böylece fazla plastik, gerçi bu da plastik ama hani paket atığı olmamış oluyor. Neyse, bunun fiyatı neydi? Hemen şuradan arayayım bakalım. Bulamıyordum. Listem biraz kabarık olduğu için fiyatını tam olarak bulamıyorum. Buldum. 0,73 bunun fiyatı ve 750 milim. Bence gayet güzel. Şimdi daha sonra aseton aldım ve büyük bir aseton almayı tercih ettim. Şöyle 200 milim. Bunun fiyatı da 0,87. Bilmiyorum, bence bir sürü şey oluyor yani az paraya. Tabii eğer fiyatları şey yapmıyorsanız, nasıl diyeyim, TL'ye çevirip işte atıyorum 1 liraya 10 lira diye bakmıyorsanız mantıklı bir şekilde bu videoyu <laughs> ilerletebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bunları çekerken şöyle hani birim alabilme gücümden yola çıkarak çekmek istiyorum. Yani TL'ye çevirerek tabii ki de Türkiye'de daha ucuz olan şeyler vardır. Ama Türkiye'de bu kadar paraya ne kadar ne alabilirsiniz? Ya da oran olarak diyeyim, burada ne kadar alabilirsiniz? Bunu karşılaştırmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bir tane de nerede o? Domol'un şeyini aldım. Bunları makineye atıyorum. Renkleri birbirine karışmasın diye. Gerçekten de faydası olduğunu düşünüyorum. Bu 50'li çok çok uzun gidiyor. Yani 50 kez çamaşır yıkayana kadar neredeyse aylar oluyor. Neredesin bakalım senin fiyatı? 2,91. Normalde bunları 24'lü 24'lü alıyordum. O da 1,5 falan herhalde. Sonra işte geçen gün bunu gördüm. Çoklusunu alayım geçeyim diye düşündüm kendi kendime. Sonra şöyle küçük bir krem. Ay krem diyorum, sabun, el sabunu. Bu ne kadar? 0,34. Biraz da böyle şey almaya özen gösterdim. Sabun falan. Çünkü burada ne olacağı belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz tuvalet kağıtlarını yağmalamışlar. Bir bakıyorsunuz bütün sabunlar gitmiş. Yani ne yapıyorsunuz? Zaten aldığın şey çok uzun süre gidiyor yani. İçiyor musunuz? Yiyor musunuz? Anlamadım gitti. Sonra Sensodyne diş macunu aldım. Çok garip. Burada şey yok. Kabı yok. Böyle. <laughs> Kabı olanlar da var ama ne bileyim. Çok ilginç geldi bana. Hani böyle karton kutusu yok diyeyim daha doğrusu. Bunun fiyatı ne kadar? 1,90. Bunu 1,90 aldım. Şimdi devam ediyorum. Sonra ne var? Head & Shoulders'ın şampuanı var. Şu.
Ne kadar aldım bunu? 3.46'ya aldım ve 300 milim. Bence bu burada pahalı. Hatta geçenlerde Türkiye'den gelen bir arkadaşım dedi ki Head and Shoulders'lar Türkiye'de daha ucuz. Bence de. Bir şey olarak milimine baktığımızda bunun fiyatı bence burada pahalı. Şimdi devam ediyorum. Daha sonra ne var? Colgate'in ikili diş fırçasını aldım şöyle. Bunlar 1.90. Peki bakayım söylemediğim ne kaldı? Şu kaldı. Yüz temizleme köpüğü. Bunu daha önce kullanmamıştım aslında. Ama aradığımı bulamadığım için şöyle bir tane deneyeyim diye aldım. Umarım güzeldir. Artık bahtıma ne çıkarsa. Kullandıysanız yorum yazabilirsiniz. Bakalım nasıl bu. Şimdi bunun fiyatını atladım galiba. Çünkü bir tek bu kaldı söylemediğim. Şöyle bakayım, listemden bulmaya çalışacağım. Aynen buldum. Bunun fiyatı 1.94. Ne kadarmış? 150 milim. Şimdi hızlıca aldıklarımı tekrar gözden geçireceğim şöyle toplam. Sonra da ne kadar fiyat bakalım söyleyeyim. Bütün hepsini hatta şöyle kenara çekeyim. Her zaman bu kadar çok alışveriş yapmıyorum ama bazen gidip toplu olarak böyle hani her şeyi aldığımız bir zaman olur ya. Bu onlardan birisiydi. Sonra dedim ki neden videoyu çekmiyorum ve oradakiler ne kadar olduğunu merak ediyorlarsa neden görmüyorlar. Bir yandan da bildirim geliyor. Umarım videomu baltalamıyordur. Hop. Hepsini. Şimdi dıt dıt garsonculuk oynayacağım. Ay garsonculuk diyorum. Kasiyercilik oynayacağım. Garson nereden çıktıysa. Azıcık şöyle kayayım. Hemen hızlıca geçiyorum. Birinci ürün ne? Oje. İkinci ürün bir tane krem. Üçüncü ürün yüz temizleme suyu. 4 şampuan Head and Shoulders. 5 duş jeli. 6 Sensodyne diş macunu. 7 saç boyası L'Oreal'in ve en iyisi bence bu. Daha sonra L'Oreal'in saç kremi 250 milim. Bir tane şöyle kuru şampuan. Ondan sonra az önce bahsettiğim yüz temizleme köpüğü 150 milim. Umarım iyisindir. Daha sonra şöyle aseton. Asetonu biraz fazla aldım. Daha çok küçük oluyor burada ama 200 milimmiş bunun milimi. Ondan sonra Nivea'nın hop kaçlıydı bu? 25'li yüz temizleme mendili. Şöyle 20'li A'da bacak için. Ondan sonra ikili neydi bu? Diş fırçası. Artık ya o kadar sürekli Almanca videosu çekiyorum ve sürekli Almanca çalışıyorum ya. İlk önce artık kelimelerin onlar aklıma gelmeye başladı. Kekeliyorum Türkçe konuşurken. Saçma sapan bir şeyler oldu. Diğerini öğrenmeden bunu mu unutacağım? Ne yapacağım? Neyse şöyle renkler birbirine karışmasın diye Domol'un 50'li renk ayıran mendili. Ne diyeceğimi de bilemedim. Daha sonra şöyle 750 milim sıvı el sabunu böyle paketlenmiş. Ondan sonra şu klozetlere attığımız şey. Neydi bilmiyorum bunun adını. İkili bu. Şöyle katı el sabunu.
Ondan sonra şu en sevdiğim mucizevi şeyler, mendiller. Kaçlıydı bu? 50'liydi. Dediğim gibi armatürleri silerek deneyebilirsiniz. Daha sonra şöyle bir lipstick. Şu 0.67 idi aklımda. Aa, şunu söylemeyi unuttum hepsini söylerken. Bunu 1.29'a aldım ya da 1.30 öyle bir şey, eminim bunun fiyatına. Çünkü çok sık alıyorum. Şöyle işte masaya koyup şöyle çektiğiniz mendiller var ya, bu onlardan. Kaçlıydın sen? Bakalım bakalım. 200'lü. Bu da bayağı uzun gidiyor ve masaya koyuyorum. Hoşuma gidiyor yani. Hani erişmesi de kolay. Daha sonra şöyle bir vücut losyonu. Bir küsürdü bu. Bu da çok ucuz diye hem de şeyini beğendim diye almıştım paketini. Toplamda bu kadar ürün. Kaç adet bunlar? 23 adet. Ve ben toplamda ne kadar ödedim buna? 40.62 ödedim. 40 euro 62 cent. Ne diyorsunuz? Bence bir insanın bu paraya 23 tane bir şey alabilmesi güzel bir şey. Bildiğiniz oradaki fiyatlar varsa yazın. İşte dediğim gibi ben çok da güncel kalamadım oradaki fiyatlarla alakalı. Böyle işte buradaki Rossmann'ın durumu ne şekilde diye böyle bir video çekmek istedim. Çünkü sürekli Almanca videosu çekmekten de içim kurudu ya. İçim karardı resmen. Biraz da böyle eğleneceğimiz bir şey olsun istedim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur ve severek izliyorsunuzdur. Eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi aldıklarım bu kadar, fiyatları böyle. Yorumlarınızda yazabilirsiniz bu konuyla alakalı, işte fiyat eşitsizliği mi diyeyim artık. Ne diyeceğimi de bilemedim. Oradaki fiyatlarla buradaki fiyatların karşılaştırması bu şekilde. Oradakileri tek tek söylemiyorum çünkü zaten bilmiyorum. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuzdur. Ama kafanızda bile zaten bunlar çok sık bence kullanılan ürünler. Yani bu videoyu izleyen neredeyse her kadın bunları gayet sık alıyordur. Direkt kafasında canlanır fiyat diye tahmin ediyorum. Öyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla.